Ben geldim. Merhaba. Bugün size anlatmayı en sevdiğim hikayeden bahsedeceğim. Saçlarımın nasıl yandığının hikayesi. O yüzden isterseniz hazır bugün de tatil günü, çayınızı kahvenizi alın, beraber sohbet edelim. Şimdi başıma ne geldi benim? Niye böyle oldu? Ekrana resimlerimi de fotoğraflarımı da bırakacağım ki saçım neydi, ne oldu ve bu hale, şu anda olduğu hale de nasıl geldi, bunları göstereceğim size, anlatacağım detaylı olarak. Benim her zaman bir hayalim vardı. Böyle beyaza yakın, kalisi tadında açılmış, iyice açılmış ve soğuk sarı, bebek sarısı tonuna ulaşma hayalim vardı. Ve bu hayali gerçekleştirebildim 2020 Haziran'ında. Saçımı açtırdım. Şimdi ben size şeyi göstermek istiyorum. Benim saçımın rengi şu anda ışık da var, kontrast yükseldi ama yani bayağı koyu, bayağı siyah bir saçım var. Dolayısıyla bu renkten o kadar beyaz, açık bir sarıya gitmek zaten böyle yürek isteyen bir mevzuydu. <laughs> Ama ben bunu yine de yapmak istedim. Haziran'dan Ekim'e kadar bir süreç var önümüzde. Bu da ne demek? Aslında 4-5 ay gibi bir süre. Bu 4-5 ay gibi bir sürede de ben saçımı toplamda 4 kere sanıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü 1,5 ayda bir bu dipten gelen siyahın da çok uzamaması gerekiyor ki diğer tarafla renk farkı olmasın. Dolayısıyla 1,5 ayda bir saçımı kökünden açtırmaya gidiyordum. Saçımıza hidrojen peroksitleri, amonyakları sürüyoruz dibinden. Ondan sonra da bekliyoruz böyle 2 saat boyunca. Onların hepsi açılsın. Zaten kuaföre verilen paraya mı, vakite mi? Bunlardan hepsinden ziyade şunu biliyordum. Bengücüm, ne kadar devam edebilirsin? Bu sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü sana yazık değil mi? Saç diplerine, saç köklerine yazık değil mi? Kafana yazık değil mi? Neden kafanı bu kadar aşındırmak istiyorsun? Her ay. Her ay bunu diyordum kendime. <laughs> Ama yaptırmaktan da tamam diyordum. Bu ay şey olsun. Bu ay da yaptırayım. Öbür ay kısa kestireceğim. Kendi rengime boyatacağım ve saçımı bırakacağım diyordum. Böyle kısa bir saç kullanmak istiyordum. Ve geleceğim nokta aslında buydu. Yani aslında bu değildi. <laughs> Bunu istemiyordum. Bu kadar kısa istemiyordum. Bu kısalıkta bir saça dönecektim ben zaten. Ama ben saçı değil, saç beni bıraktı. Peki nasıl oldu? Son Ekim ayında açtırmaya gittiğim zaman şu tarafım daha kısa zaten. Bu saçın modeli de bu, fakat bu böyle bilinçli yapılmış bir şey değil. Mecburiyetten yapılmış bir şey. Bu taraftan güneş alıyordu ben saçımın açılmasını beklerken. Sonra derken yıkama setini aldılar beni. Saçımı yıkarken dedi ki ah saçınız çok dökülüyor dedi. Ben şöyle bir baktım. Hayır dedim, benim saçım dökülmüyor ki. Yani çok az dökülüyor. Ondan sonra <laughs> kız bana böyle bir avuç saç gösterdi.
Baktım ki bu yanmış dedim. Bu saç dökülen bir saç değil. Elinde bir avuç saç var. Bu değil. Ama beni görmeniz lazım. Ben inanılmaz sakinim. Sen dedim saçımı hemen kurula durula, çok da böyle çitileme saçımı. Şeyi çağır dedim. İşte beyefendinin adını söylemeyeceğim adını. Sektörde eski biri, yani başına da ilk defa gelmiş bir şey. O yüzden söyleyip de adını lekelemek istemiyorum. Talihsizlik diyorum. Ama böyle o an içime böyle bir melaike <laughs> girdi derler ya, gerçekten melaike girdi ve gene benim şeyim çalıştı. Böyle zor zamanlarda şey olurum ben hemen. Tamam, böyle oldu. Peki ne yapabiliriz? Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Hemen bu mantığım yine çalışmaya başladı. Saçımı havluyu sardılar, gittim oturdum aynanın önüne. Geldi beyefendi. Hayır ya, yanmadı dedi. Dedim ki yandı, bunu direkt kes. Uzatmayalım, kes dedim. Hayır dedi, bunu kurtarabiliriz. Hayır dedim, kurtarmak istemiyorum ben. Ben her sabah kalktığım zaman yastığımda bu kadar saçla uyanmak istemiyorum. Her banyodan sonra tararken tarakta bu kadar saç görmek istemiyorum. Lütfen kes dedim. Yani olabilecek en maksimum seviyede kısa keselim saçı dedi. Çünkü bundan kurtulmam lazım. Ya işte gerçekten öyle mi istiyorsun? Öyle mi olsun falan derken neyse ben kuaförü ikna ettim ilk defa. Neyse ikna ettim sonunda saçlar kesildi ve bu görmüş olduğunuz kısa sarı halini aldı. Fakat saç hem kısa hem sarı. Kafamda saç yok gibi görünüyor. Yani o açıklık devam ediyor tabii ki saçta. Hatta biz böyle viyoleler falan koyduk ki biraz daha saç şey olsun, böyle yansımaları olsun, en azından benim moralim <laughs> düzelsin diye. Yine de çok böyle şeyim, sakinim. Çünkü kesildi ve kurtuldum artık diye. Ve ondan sonrasında da saçımı hızlıca uzatmaya başladım. Bu süreç boyunca da bu kapanmalar falan denk geldi. Daha fazla kestirecektim saçımı fakat kestiremedim. 2 kere kestirebildim saçımı. Hem çok kalabalık olduğu zamanlarda gitmek istemediğimden, hem çok yoğun çalıştığımdan, bir de sonrasında da kapanmalar denk geldiği için maalesef 2 kere kestirdim. Ama benim niyetim saçım yandıktan sonra, Ekim'den sonra her ay kestirmekte. En az 1-2 santim uzatabildiysem 2 santim kadar saçımı kestirmekte. Saç açıcıların içinde neler var? Tabii ki de hidrojen peroksit ve amonyak gibi bir sürü sert kimyasallar var. Şimdi saçı bunların açabilmesi için zaten internette de yazdığınızda görürsünüz bunlar nasıl çalışıyorlar, amaçları ne? Saça renk aldırabilmeniz için öncelikle kendi pigmentlerini yok etmeniz gerekiyor. İstediğiniz renge ulaşabilmek için. Bunun için de maalesef saçın yapısındaki protein ve keratin dokunun, affedersiniz ama içine etmeniz lazım.
<laughs> Gerçekten bir de benim saçlarım çok ince telli. Evet, şu anda mesela çokmuş gibi görünüyor. Çok kalın da görünüyor olabilir. Ama aslında benim saçım çok ince telli. Hani böyle saç böyle oradadır, çok görünüyordur ama suya girer çıkarsınız böyle şu kadar kalır ya. O saç benim saçım. Dolayısıyla zaten bu işlemin saçıma da çok zarar vereceğini biliyordum. İlk açılırken saçım botoksla açıldı benim. Saçım botoks işlemiyle birlikte açıldığı için o her aşamada hani keratin yüklüyorlar, şey yapıyorlar. Son aşamada da zaten yüksek ısıyla düzleştirip o halde bırakıyorlar. Yani sen sanki şöyle düşünebilirsiniz, saçı kolalamak gibi düşünebilirsiniz. O haliyle kalıyor. Sizin kullandığınız şampuanlara göre, içinde sülfat olup olmamasına göre de 3 aya kadar bu botoksu kullanabiliyorsunuz. Zaten bu 3 ay geçtikten sonraki son açtırmada benim saçlarım elimde kaldı. Botoksla evet açtırılabilir ama biz aslında orada yanan saçı yandığını görmüyoruz. Botoks bu görünümü düzeltiyor. Botoks asla tedavi edecek, geri döndürecek, hasarı döndürecek bir şey değil. Böyle lanse ediliyor ama doğru değil, yalan. Buna inanmayın kesinlikle. Ben zaten buna inandığım için yaptırmadım. Zaten sarı saçın tiftik tiftik görüneni kötüdür, yani çok avam bir görüntüdür. Ben öyle görüneceğini bildiğim için botoksla birlikte açtırmıştım ve düzgün bir şekilde kullanıyordum o sarı saçı. Şimdi saçlar yandı, bu hale geldi. Hangi ürünleri kullanarak peki biz bu saçı düzeltebiliriz? Hangi maskeleri yaparak biz bu saçı düzeltebiliriz? Böyle de bir şey yok arkadaşlar. Şu maskeyi yaptım, bu ürünü yaptım, bu ürünü kullandım. O saçıma çok iyi geldi, yanan yerler düzeldi diye de bir şey yok güzel kadınlar. İnanmayın. Yapılabilecek tek şey saçı hızlıca uzatmak ve sürekli kestirmek, yanan alanlardan hızlı bir şekilde kurtulmak. Çünkü biliyorum ne kadar sinir bozucu olduğunu, saçınızın yanık olduğunu biliyorsunuz. Elinize attığınızda tıkır tıkır geliyor. Banyodan sonra tarıyorsunuz ve o saçlar oradan kopuyor. Ne kadar sinir bozucu olduğunu biliyorum. O yüzden bana inanın, bana güvenin. Hızlı bir şekilde saçlarımızı uzatalım ki benim saçım hızlı uzayan bir saç da değil. Buna rağmen ben hızlı bir şekilde saçlarımı uzatabildim. Saç için iki tane tarif vereceğim. Bunlardan bir tanesi vitamin maskesi. Ben öyle söylüyorum, vitamin maskesi. Çünkü içine bir sürü vitamin koyuyorum hazırlarken. İkincisi de keten tohumu jeli maskesi. Bunların ikisini de hazırlamak çok basit. Şimdi birinci maskenin içeriklerini söyleyeyim. Tabii ki tatlı badem yağı, Hint yağı, bir de evde yapılmış sarı kantaron yağı. Şimdi göz kararı bunlardan ne kadar koyabiliriz? 20 ml, 20 ml, 20 ml ve totalde 60 ml olacak gibi koyabiliriz bir küçük şişenin içine. Bunun içine eczaneden alacağınız bir ampul E vitamini, bir ampul Bemix kompleks. Bunların hepsini aşağıya yazacağım, sıkıntı yapmayın. Bir ampul Bepantol kırıp içine döküyoruz. İyice çalkalıyoruz. Bunu haftada 2 kere 3 kere her banyo öncesi yapabilirsiniz. Bu gerçekten çok hızlı bir şekilde saç uzatıyor. Çünkü <laughs> B-Mix kompleks koyuyoruz içine zaten. Çok hızlı uzayacaktır saç ve sağlıklı uzayacaktır. Bu arada bunu yaptıktan sonra böyle uçlarına da getiriyorsunuz ya, içinde tatlı badem, Hint yağı gibi olduğu için sizin bu uçta yanmış alanlarınızı da yumuşatıyor. Böylelikle saç yanık ama en azından görünümünü düzeltmiş oluyoruz. Yani böyle saç artık matlıktan uzaklaşmış oluyor. Siz tararken o yanan yerlerden bu kadar bu kadar kopmuyor. Kırılmayı söylemiyorum bakın. Kopmalar. Saçın kopmalarını azaltmak için de ona yüksek seviyede nem yüklemeliyiz. Onu böyle yumuşak, elastik tutmalıyız ki o kopmalar meydana gelmesin. Bu vitamin maskesi de zaten bu elastikiyeti sağlıyor aynı zamanda. Hem hızlı uzatırken, saç köklerini beslerken hem de boylardaki elastikiyeti sağladığı için siz kopmalara daha az maruz kalmış oluyorsunuz. Şimdi ikincisi de keten tohumu jeli. Bununla ilgili çok fazla video da var, yabancı yerli bir sürü video var. Oradan da bakabilirsiniz ama zaten çok basit. 2 tatlı kaşığı keten tohumunu koyuyorsunuz. Üstüne bir bardak sıcak suyu koyup biraz kaynatıyorsunuz. O aloe vera jeli gibi bir jel oluşuyor. Tabii ki keten tohumlarını süzüyorsunuz. Bir kaba alıyorsunuz. Donduruyorsunuz. 2 haftaya kadar buzdolabında dayanıyor. Jöle gibi bir şey oluyor. Bunu yine diplerden saç uçlarına kadar her yere uygulayıp 1 saat beklemeniz yeterli. 1 saat bekletebilirsiniz. 2 saat, 3 saat bekletebilirsiniz. Zaten saçın <laughs> ve saç derisinin de bir emme kapasitesi var. Yani bir gece boyunca yatmanın da bir anlamı yok. Peki bu süreçte neye dikkat edeceğiz? Tabii ki şampuanlarımızın içinde sülfat olmaması gerekiyor ve sert kimyasallar olmaması gerekiyor. Yine bunun için size bir önceki videoda verdiğim siteyi kullanabilirsiniz. İçerik listelerine ulaşıp o şekilde aratabilirsiniz. Ama tabii ki en bildiğimiz içerik sülfat gibi sert kimyasal, sert ajanlarının olmaması. Neden? Çünkü bizim saçımız yer yüzeyi değil, değil mi? <laughs> Dolayısıyla yeri temizlediğimiz gibi maddelerle, sert kimyasallarla saçımızı temizlemeye kalkmamalıyız. Bunun için ben size bir tane şampuan gösteriyorum hemen burada şimdi. Bu şampuan içinde sülfat yok. Hidrolize wheat protein, buğday proteini, başka proteinler. Gene fena değil. 7-8. sırada ve sülfat yok. Dolayısıyla saça en azından zarar vermeden temizleyecek bir şampuan. Diğer bir şampuan, bunu da çok seviyorum. İçinde gerçekten avokado yağı, bayağı güzel yağlar kullanmışlar. İkinci sırada şey görüyorsunuz, sodyum kokosülfat. Bu aslında Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi içeriğini sanırım sentetik olarak bu şekilde veriyorlar. Bununla zaten çok yumuşak bir şekilde temizlediğini hissediyorsunuz. Ve saçı hem sert bırakmıyor geriye. O yüzden bunu da çok seviyorum. Önemli olan burada saçtaki nemi, yağı söküp almamak. Evet, saçımı temizleyeceğim ama saçımı da öldürmeden temizleyeceğim. Bu arada bunun şeyini söyledim mi? Organic Shop'un avokado ve neymiş? Honey şampuanı. Aynı zamanda bu da bitti. Sırf göstereceğim diye atmadım. Live Clean'in bu neydi? Strengthening Monoi Oil şampuanı. Bunun da yine aynı içerisinde SLS, sülfat herhangi bir şey yok. O yüzden bu da geriye ölmemiş, kuruluktan canı çıkmış, çöle dönmemiş bir saç bırakıyor. Bu üç şampuan iyi bu süreçte. Bizim de amacımız zaten neydi? Saçı kestirip eski sağlıklı haline getirene kadar en azından görünümünü düzeltmek, ütü yapmak, kolalamak gibi düşünebiliriz bu süreci. Sinirlerimiz bozulmasın, asaplarımız bozulmasın, saç çat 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 kopmasın. Bunun için şimdi size bir tane üründen bahsetmek istiyorum. Bunu Instagram'dan da bahsetmiştim. Moremo'nun 10 saniyelik mucize ürünü. Moremo'nun 10 saniyelik mucize ürün içinde gerçekten 17 çeşit amino asit, bir sürü protein, güzel içerikler var ve 10 saniye olması inanılmaz kurtarıcı bir ürün haline getiriyor bunu. Fakat fiyatı çok yüksek. Sırf görünümü düzelecek diye. Bunun da ben tedavi ettiğini düşünmüyorum. Çünkü diyelim ki birinci yıkamada bunu kullandınız, ikinci yıkamada kullandınız, üçüncü yıkamada kullanmadınız. Evet, o etki devam ediyor. Dördüncü yıkamada kullanmadınız, o etkinin biraz saçtan uzaklaştığını görüyorsunuz. Beşinci yıkamada eğer yine bunu kullanmazsanız, yani araya bir 3 yıkamalık bundan kullanmamış olursanız o tırtıklı tırtıklı yanmış görüntü geri geliyor. Dolayısıyla ben bu ürünün tedavi ettiğini söyleyemem ama evde 10 saniyede botoks etkisi alabileceğiniz bir ürün. Bütçeniz el veriyorsa bakabilirsiniz. Ben almaya devam edecek miyim? Evet, bütçem olduğu sürece almaya devam edeceğim. Çünkü verdiği o etkiyi, yarattığı görünümü seviyorum. Bu süreçte de beni gerçekten ağlamamama, <laughs> her gün aynaya bakıp krizler geçirmememe sebep olduğu için ben bu ürünü seviyorum. Buna bir de uygun fiyatlı alternatif göstermek istiyorum. İçerik bakımından değil, yanlış anlamayın. Aynı etkiyi verdiği için söyleyeceğim. Ve bu ürünü, bu Okay Kozmetik'in keratin onarıcı bakım kremi diyor. Bunu banyodan sonra uyguluyorsunuz. Banyodan sonra uyguladıktan sonra saçınız yumuşak oluyor. Hatta diyelim saçınızı kuruttunuz, artık sabah kalktınız. Yine elinize böyle bir fındık kadar alıp yine saçınıza uygulayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Benim saçım ince telli olduğu halde saçımı yapıştırmadı.
Bunu da söyleyeyim. Bence bu ince tellilerin <laughs> en büyük problemlerinden bir tanesi yağlı kafa gibi görünmemek ama aynı zamanda dolgun saçlara sahip olmak. Bir de banyodayken şampuan sonrası ben yine bu Organic Shop'un avokadolu maskesinden memnun kaldım. Bu gerçekten saçı nemli hissettiriyor. Elastikiyet kazandırıyor. Bununla birlikte gerçekten o kopmalar da azaldı. Tedavi ettiği için demiyorum bakın. Ona o nemi vermeye devam ettiğim için bu kadar bu kadar buralarından kopmalar azaldı. Çünkü nem seviyesini yükseltmiş oldum. Elastikiyetini arttırmış oldum. Dolayısıyla bu ürünlerden de çok memnunum. Saça bu kadar çok şey yükledikten sonra da ben biraz hacim aldırmak için bir ürün kullanıyorum. Bunun hiç tedaviyle alakası yok. Söylüyorum bunu da. Bu da Missha'nın Extra Volume Hair Serum diye geçiyor. Bu üründen de memnunum çünkü genelde volüm arttırıcı ürünler biliyorsunuz ki kazık gibi yapar saçı. Hiç hoş değil. Dolayısıyla bu saçı kazık gibi yapmadan yine elastik. Bugün de hatta var. Volüm arttırıcı. Saç gene yumuşak. Elimi içine attığımda dolandırabiliyorum. Fakat şey değil, kazık gibi değil. O yüzden kazık gibi yapmadan volümünü arttırdığı için de bu ürünü de çok seviyorum. Piyasada maalesef bu yanmış, o artık bağ dokusu kopmuş, bozulmuş. Evet, bu ürün çok vaat edici. Moremo çok vaat edici. Yani içeriğine baktığınız zaman ve araştırmalarına baktığınız zaman çok vaat edici. Fakat ben dediğim gibi kendim de bunu 3 yıkamada eğer kullanmazsam o verdiği etki saçtan uzaklaşmış oluyor. O yüzden ben buna ev botoksu diyorum. Ha, unuttum, bir de Moremo'nun Miracle Treatment X maskesi var. O bittiği için getiremedim, burada yanımda değil. Mesela ben o ürünü de almaya devam ederim. O da mesela çok yoğun yapılı, inanılmaz saça nem veriyor ve inanılmaz böyle pürüzsüzlük veriyor. Görünümünü ciddi anlamda düzeltiyor. Fakat o da tedavi etmiyor. Yani bunu bir hemfikir kalalım, buna bir inanalım. Olabildiğince saçı hızlı uzatıp saçtaki yanık alanlardan kurtulalım ve bol bol su içmeyi, banyoda da çok sıcak suyla saçı yıkamamaya dikkat edelim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklıma gelenler bu konuyla ilgili. Sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Beraber konuşuruz. Siz deneyimlerinizi yazabilirsiniz veya bana önerileriniz varsa ben de sizi dinlemek isterim açıkçası. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için, benimle kahve içtiğiniz için. Öpüyorum hepinizi. İyi dinlenmeler. Görüşmek üzere.
Toppen utav toppen.